Dikkatli olun.
Dikkatli olun. Sarsmayın.
Yavaş.
Yavaş.
Müsaade eder misiniz? Lütfen yolu açın. Açın burayı.
Kenan Bey'in hayati tehlikesi var mı efendim?
Lütfen beyefendi, lütfen. Lütfen çekilin.
Efendim Kenan Bey yaşıyor mu?
Çekilin kardeşim hadi.
Kenan Bey'in durumu nasıl? Efendim hayati tehlikesi var mı?
Yolu açın.
Lütfen ama lütfen.
Kardeşim müsaade edin. Bırakın.
Alo Elif abla. Flash haber. Hüseyin Kenan'la Prenses Cavidan kaza geçirmiş. Şimdi ambulansla hastaneye getirdiler. Çektim çektim. Büyük yer ayırın bana. Tamam buradayım. Tamam tamam abla yolla.
Kadın başına darbe almış. Vücudunda ezikler, iç kanama tehlikesi var. Erkek kolunda, vücudunda kırık, kaburgada da çatlak var.
Damar yolu açın, monitöre bağlayın.
Peki.
Cavidan.
Merak etmeyin, eşiniz iyi. Yormayın kendinizi.